Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Bugün dört tane ücretsiz oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Bir süredir ücretsiz oyun Epic Games dışında gelmiyordu. Ama şu anda dört tane ücretsiz oyun var arkadaşlar karşımızda. Bunlara bakacağız sizlerle birlikte. Tamamı sınırsız. Gerekli görülen tarihler arasında edindiğiniz takdirde, kütüphanenize eklediğiniz takdirde sınırsız süreli sizin olacak ve istediğiniz zaman e, sonsuza kadar oynayabileceksiniz bu oyunları. Şimdi bunlardan ilki. Bu arada dört oyunda linkini aşağıya açıklama kısmının üstüne bırakıyor olacağım zaten. Oradan görebilirsiniz. Bunlardan ilki Ubisoft'tan geliyor arkadaşlar. Ubisoft Connect uygulaması üzerinden e, ben bu sayfanın linkini aşağıya bıraktım. Ubisoft Connect uygulaması üzerinden Assassin's Creed Chronicles'ı, daha önceden de bunu galiba G O G vermişti yanlış hatırlamıyorsam. Oradan almıştık zaten ama şu anda da Ubisoft veriyor. Ee, bakalım hangi tarihler arasında olduğu gözüküyor. dokuz Kasım'da başlamış, yani dün saat on iki itibariyle başlamış. on iki Kasım saat on üç sıfır sıfıra kadar e, Ubisoft Connect üzerinden giriş yaparak Assassin's Creed Chronicles'ı kütüphanenize eklediğiniz takdirde oyun sonsuza kadar sizin oluyor. E, bu dört oyunumuzdan biriydi. Diğerine geldiğimiz zaman Epic Games. Epic Games her zaman perşembe günleri verirdi biliyorsunuz ücretsiz oyun ama bu sefer bize bir sürpriz yaptı. E, ayın dokuzunda yani salı günü bir oyun ekledi. Bu da ayın on altısına kadar geçerli olacak. Yani salıdan salıya yaptılar bunu. Acaba her salıdan salıya da oyun vermeye başlar mı Epic Games? Perşembeden perşembeye veriyor. Salıdan salıya da vermeye başlar mı? Bu bir soru işareti yarattı bende. Neden olmasın dedim. Olursa çok güzel olur tabii bizler için. Oyun adını okuyorum. Zannediyorum, emin olmamakla birlikte söylüyorum. Borderlands ikinin, zaten oyun çok benziyor Borderlands ikiye. Borderlands ikinin bir D L C paketi gibi ama Borderlands ikiye sahip olmanız gerekmiyor. Ben aldım bunu, denedim. E, oyun açılıyor ve oynayabiliyorsunuz gayet. Oyunun ismi birazcık uzun. Tiny Tina's Assault on Dragon Keep, A Wonderlands One Shot Adventure. Bayağı uzun bir ismi var ama bildiğim kadarıyla, emin olmamakla birlikte söylüyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Borderlands ikinin bir D L C paketi olarak düşünebilirsiniz. Ne kadar oyun süresi var bilmiyorum. Borderlands ikiye sahip olmanıza da gerek yok. Buradan e, Epic Games üzerinden, Epic Games Store üzerinden e, girip Tiny, Tiny Tina's Assault on Dragon Keep A Wonderlands One Shot Adventure'ı alıp oynayabilirsiniz. Aynı Borderlands'teki gibi grafikleri bu şekilde. F P S arkadaşlar. Yine bol konuşmalı, bol geyikli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ee, bunun için de şeye bakalım. Minimum sistem gereksinimlerine bakalım. Bir kere metinde e, maalesef Türkçe dil desteği yok bunda. Ve oyunda bir hayli de konuşma var. Onu da söyleyeyim. Yani anlamadan da ilerleyebilirsiniz. F P S oyunu, görevlere gidebilirsiniz, görev noktalarına ama e, anlayarak oynamak istiyorsanız birazcık İngilizce biliyor olmanız en azından oyundaki o mizahı yakalayabilmek için, esprileri yakalayabilmek için, daha çok eğlenmek için e, güzel olabilir diye tavsiye ediyorum. Minimum sistem gereksinimleri de burada arkadaşlar. Geldik Steam üzerindeki başka bir ücretsiz oyuna. K E O. K E O isimli oyun. K E O e, bir Online multiplayer e, araç savaş oyunuymuş. Takım odaklı oynanıyormuş. Aynı böyle görüntüde olduğu gibi. Normalde fiyatı görünmüyor. Normal fiyatı görünmüyor. on Kasım, yani bugün saat dokuza kadar bu videoyu bugün izleyen arkadaşlar hemen alabilirler. Sadece şu anda itibaren bir yaklaşık on iki, on bir, on iki saatimiz var. on Kasım saat akşam dokuzda kapanacakmış K E O'yu. E, bu arada Fatih diye bir arkadaşımız çok sağ olsun, e, yorumlarda, YouTube'da yorumlarda yazdı. Ben mesela bu ikisini görmemiştim. K E O ile Beholder'ı görmemiştim. Diğer oyunda Beholder. O da Steam üzerinde bana e, yorumlarda tavsiyede bulundu. Bana bilgi verdi ücretsiz oyunlar için. Kendisine de teşekkür ediyorum buradan. Şimdi bakalım nasıl bir oyunmuş. E, bir online, burada bilim kurgu post apokaliptik bir dünyada geçiyormuş. E, takımımızı kuruyoruz. Silahlarımızı zannediyorum ayarlıyoruz ve savaşa giriyoruz. Hem yarışıyoruz hem savaşıyoruz gibi bir modu var galiba. Öyle anladım. Eğlenceli olabilir aslında. Eğlenceli olabilir. Yani arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz bir multiplayer takım odaklı savaş yarış oyunu gibi gözüküyor. K E O. Bu da şu anda Steam üzerinde ücretsiz. Türkçe dil desteği yok. E, açıklama kısmının en üstünde de linkini bırakıyor olacağım K E O'nun. Son oyunumuz, dördüncü oyunumuz Beholder. Beholder normalde on sekiz T L değerinde Steam'de. on bir Kasım saat yirmi bir sıfır sıfır, on bir Kasım akşamı, yani yarın akşam saat dokuza kadar ücretsiz. Alırsanız sonsuza kadar sizin oluyor ama yarından önce almanız lazım, yarın akşamdan önce. Beholder'da Türkçe dil desteği var. Türkçe arayüz ve Türkçe altyazı var. Ee, totaliter rejimin bulunduğu bir devlette mülk sahibisiniz. Böyle platform tarzı bir oyun zannediyorum. Şunu da açayım, bir yandan da bu oynasın. Ee, bu mülkünüzde kiracıları gözetmeli, onlara kulak misafiri olmalı ve onların profillerini çıkartmalısınız. Devlete karşı kötü işlere bulaşabilecek herkesi bildirmelisiniz. Aa, şey miyiz ya? Ajan mıyız? Bu bir zorunluluk. Fakat bunu yapacak mısın? He? Yapmama şansımız da var demek ki. Ee, bir mülk sahibiyiz. Bir binamız var anladığım kadarıyla. Şöyle herhalde. Bu binada kiracılarımız var. Bu kiracıları dinliyoruz. Herhalde dinleme cihazları falan koyup dinliyoruz. Hatta böyle öldürebiliyoruz bazılarını galiba. Ve devlete karşı kötü işlere bulaşabilecek birilerinden şüphelenirsek onları bildirebiliyormuşuz. Bu bir zorunluluk diyor. Ama bunu yapacak mısın diye de bir e, sonda da bir not var. Yani emin değilim ne anlama geldiğine dair. Şimdi dört tane oyunumuz vardı. Tekrarlıyorum. İlki Assassin's Creed Chronicles Ubisoft üzerinde dokuz Kasım on iki Kasım arasında. on iki Kasım saat bire kadar Ubisoft Connect'ten kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Sınırsız süreli sizin olur. Epic Games'te Tiny Tina's Assault on Dragon Keep A Wonderlands One Shot Adventure. Bildiğim kadarıyla Borderlands ikinin bir D L C paketi gibi düşünebilirsiniz. Devamı gibi düşünebilirsiniz. Öyle olduğunu okumuştum. Ee, bu da on altısına kadar, önümüzdeki salı gününe kadar geçerli görünüyor. Saat on dokuz sıfır sıfıra kadar. Bakalım önümüzdeki salı günü Epic Games'ten başka oyun gelecek mi? Bunu da kütüphanenize eklerseniz sınırsız süreli sizin oluyor ki bunun değeri doksan beş liraymış bakın arkadaşlar. Steam'de K E O. K E O için bugün son gün on Kasım akşam saat dokuza kadar alırsanız sınırsız süreli sizin olur. Bir araba yarışı online savaşabileceğiniz bir araba yarışı oyunu arkadaşlarınızla birlikte multiplayer olarak da oynayabiliyorsunuz. Son olarak da dördüncü oyun Beholder. Beholder da yine Steam üzerinde yarın akşama kadar on bir Kasım saat dokuza kadar ücretsiz. Bu tarihe kadar eklerseniz sınırsız süreyle sizin olmuş olacak arkadaşlar. Ücretsiz oyun duyuruları bu haftalık bu kadar. Perşembe günü görüşürüz Epic Games'in oyunda zaten. Ee, canlı yayınlar başlıyor. Ben Forza Horizon dört beşe başladım biliyorsunuz. Alkım Jurassic World Evolution ikiye başladı. Belki bu akşam bir canlı yayın olur. Duyurusunu atarım sizlere birazdan olacaksa eğer. Ee, muhtemelen olacak. Birazdan duyurusunu çekerim onun. Başlayalım artık. Duyurularımıza devam edelim. Canlı yayınlarımıza devam edelim. Ee, biraz ara vermiştik iki üç haftalık ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dört oyunu da kaçırmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada T V'ye abone olup yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.